Merhaba gençler, beyler, bayanlar. Hepiniz Raptor Gaming'in yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Tabii ki de ilk de editten sesleneceğim. E, edit yaparken fark ettim. Küçük bir konu hakkında duyuru yapacağım ve sonra hemen Superliminal'e geçeceğiz. E, şöyle bir şey oldu. E, ben edit yaparken ben videoyu çektim ama ancak oyunda optimizasyon problemleri olduğu için oyun e, videoda kasıyormuş gibi görünmüş. Arkadaşlar benim sistemimde problem yok. yüz yirmi F P S'te alıyorum. Öküz gibi F P S alıyorum <laughs> oyunda. Ee, ama neden böyle bir şey yaptı hiçbir fikrim yok. Onu da artık kendiniz bakarsınız. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ve Superliminal. Tekrardan merhabalar Raptor Gaming ailesi. Bugün yeni bir tadımlık oyun oynuyoruz. Sesimi de çözdüm. Çok mutluyum artık. Çok mesudum. Ee, birlikte Superliminal oynayacağız bugün. Şöyle bakıyorum. Evet, bir şey yokmuş. Superliminal'de e, oynayacağız. Bir perspektif oyunu diye duydum kendilerini ama bakalım nasıl bir oyun. Hep birlikte oynayıp göreceğiz efendim. Yeni oyun diyeceğim ve başlayacağız efendim. Ses deneme üç. Üçüncü ses denemesi artık. Güzel de müzikleri varmış oyunun. Gelmediği kadar diyoruz ve yeni oyun diyoruz efendim. Hadi bakalım.
Are you filled with feelings of self-doubt? Do you find yourself prone to minimizing massive dilemmas?
İzliyoruz efendim.
Or for allowing the smallest problems to get blown completely out of proportion? At the Pierce Institute, our patent-pending Somnosculpt technology provides safe and effective dream therapy while you rest in the comfort of our flagship clinic.
Şimdi gençler, bu oyun perspektifle alakalı ve şöyleymiş. E, biz bir rüya terapisine, terapisine giriyoruz ama oradan çıkamıyoruz deniyordu konusunda.
Located right next to the secondary overflow parking lot at the University Medical Center.
Bakalım. E, oyun bu arada e, neyle yapılmıştı? Unity ile yapılmış.
Somnosculpt will make your dreams come true.
E, Unity ile yapılmasına rağmen e, çok da güzel bir oyun olmuş açıkçası söyleyeyim. İnceleme puanları falan çok yüksek. Birçok YouTuber oynadı zaten. Bir de biz de geride kalmayalım dedik. Evet, buyursunlar efendim Superliminal. Sağ sol bunu biliyoruz. Sensitivity az sanki biraz. Ee, yok tamam. V A D S ile de yürüyoruz. Bu ne? Terms Service. Bu kesin şey ya. Ölürsen bizden değil sözleşmesi. Hadi bakalım. Nereden gidiyoruz? Aa. Bu arada oyunsa kasıyormuş gibi görünebilir. Şu an yüz yirmi üç F P S'te hayvan gibi F P S alıyorum söyleyeyim. Hadi bakalım. Ee, ne yazıyor? Perception is reality. Grab. Hmm. E. A. Ana çok iyi. Oyun iyi. Dur. He. Emmi. Şöyle bir şey yapsak.
Dur dur. Bir dakika. Ben de niye böyleysem. Heh. Okey. Oyun puzzle üzerine kurulu. Puzzle sevmiyorsanız sıçtınız söyleyeyim.
Terms of service accepted. Congratulations on falling asleep.
Ne demek ablacım?
Welcome to Somnasculpt. Your progress may be monitored by qualified specialists. This orientation will adapt you to eyelids, our interactive, lucid induction dream state in which you retain full consciousness and control.
Ha. İşte rüya terapisindeyiz. Şu an terapi görüyoruz herhalde. Bakalım. Ay, ne yazıyor? No object beyond this fault. Geçemiyor mu? Ha. Yok, geçemiyorum. Okey. Ee, oyun güzel görünüyor yalnız. Hoş görünüyor oyun. Ha. E, ne yapacağım? Oo bak güzel. Güzel. Böyle bulmacaları severim. bin I Q olduğum için geçiyorum. Şaka şaka. Şöyle büyütürsek. Artık büyür müsün? Oh. Şöyle büyürsen. Aa, kafama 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 düşüyor. Hah. Aha. Hadi bakalım. Oo.
Confirmed.
Oo. Oh.
You can move freely, interact with surrounding objects, and listen to messages from your patient care team.
Ha.
Please note that I am the standard orientation protocol, and that my voice has been explicitly chosen to remind you that I am not a part of your patient care team. I do not care.
Yalnız şu illüzyona hasta oldum. Bakın şuradan görününce düz görünüyor. Oy çok iyi çok iyi. Adamlar da neye kasmış ya. Şimdiden söylüyorum arkadaşlar, beyin yakabilir. O yüzden dikkatli olun. Beyninize mukayyet olun. Bu oyun öyle bir oyun çünkü. Ya bunlar kolay artık. Bu buralar çok kolay. İlerleyen kısımlarında hakikaten beyin yakıyormuş. Öyle duydum. Heh. Çevirmek için sağ tuşa basılı tut. Ha şöyle. Okey. Ha buraya çıkacağız. Şöyle bir. Bu ne? Peynir mi bu? Vallahi peynir ha. Ee, şöyle. Sen bana yetecek mi? Yetersin. Heh, tamam.
During eyelids, you will lose the ability to awaken suddenly due to realizing that this is a dream.
Hmm.
Evidence. I have already informed you that this is a dream. You did not wake up. Please complete the remaining orientation activities.
Kanıta bakar mısın? Okey. Diyor ki kanıt olarak sana bunun bir rüya olduğunu söyledim ama sen uyanmadın. Böyle kanıt mı olur oğlum ya? Dalga mı geçiyorsunuz?
Oo, oha. Aha. Laga girdi oyun, dur. Bu ne? Burası neresi ya? Oo, müzik değişti. Aga ben buraya sev, sevsen girmem. Çünkü oyunun bana korku oyunu olduğu söylenmedi. Yok, girmem. Ee, yani girmem. Olmaz. Ee, buraları biliyorum. Ee, çünkü tam çözüm videosunu fail olmamak için izlemi... Oha. Ha. Ee, buraları biliyorum dediğim gibi. Tam çözüm videosunu fail olmamak için izlememiş, izlemiştim.
All environments perceived during eyelids should reflect a typical mental state.
Bir konuşturmadınız ya.
If you believe your mental state was compromised by Somnasculpt, please provide a comprehensive, rational explanation in your post-procedural survey. Completed surveys may be eligible for a gift card.
Ha. Ee, no items video ile izlenir falan demiş. Hadi gidelim o zaman. Oha. Bu ne? Bu ne? Alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. He. Ee, ee, dur bir dakika. Şimdi bir ortamı iyi ezberlemem gerekiyor sanırım. Burada bu var. Burada bu var. Ee, pe-, şeylerle falan. E bu ne? Ha, a siktir. Dur. Dur bir dakika, kafam karıştı. Bir dakika. Ben en iyisi geldiğim yöne geri döneyim. Ha, çıkış. Tamam. Ha bak ne kadar güzel. Hiç kafa karıştırma. Allah. Hiç kafa karıştırmaya gerek yok. E bu, bu neyi açıyor ki? Ha, şunu açıyor. Okey. Bu nereye açıyor? Bu da ileriye açıyordur muhtemelen de. Ben nasıl gideceğim? Aa. Okey. Ha. Şöyle mi yapacağız? Evet de. Şöyle. Ee, şöyle herhalde. Aynen. Süperiz. Tamam. İyi, daha beynimin yandığını hissetmiyorum. Ee, sağ üstte beyin metresinden bunu kontrol edebilirsiniz falan.
Please stand by for polite recognition on your completion of the Somnasculpt orientation. You did it.
Belki koyarım.
To maximize the time allotted for your therapeutic journey, please do not delay in proceeding through the final doorway as indicated.
Okey. Ee, Final Door'da bir şey yok. Aa, peynir var. Buraya mı koyacağım? Ne yapacağım? Şöyle mi koyacağım? E burada duvar var. Müzik niye gitti? Ben müziğin geri gelmesini istiyorum şu anda. Müzik. Çok yalnız hissediyorum şu anda kendimi. Ah.
Şunlar onunun korktum hayvan herif gel. Abi bunu yapmasak mı? Bak müzik falan değişti. Bir, bir ortam şey oldu, bir şey oldu. Exit exit. Ben, ben korkuyorum. Evet. Evet. Hiç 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 arkama bile ananın oha. Ha, loading ekranı sapıttı. Bir dakika. Şunlardan nefret ederim ha. Heh. Gerçi kim sever ki? Ne oldu abi, biz uyandık falan. Dur şöyle bir bakayım etrafa, dümdüz gittim. Suite F'de uyandık. Suite B falan. E ne yapacağız şimdi? E, zıplaya zıplaya gidiyorum. Dediğim gibi oyun kasıyormuş gibi görünebilir. Oyunun optimizasyonunda problem var arkadaşlar. <laughs> Ee, yok ben seni neyse aman. Lan uyandırın beni. Uyandım mı yoksa ben şu an? Şu an neredeyim ben? Niye resepsiyonda kimse yok? Ya sonra da alabiliyoruz mu? Vallahi alıyoruz ha. İstediğimizi mi alıyoruz? Dur ben şunları istiyorum. Ee, anlıyorum abi. <laughs> Kaç. Anlıyorum, anlıyorum sizi. Heh. Evet. Evet. Ee, müzik geldi ve hoş oldu içim. Güzel. Güzel. Ne, ne var öyle germeye insanları? Ne, ne gerek var yani? Ha bakın şimdi. Bir tanesi de hey yapacak. Bakın iyi dinleyin. Çok çok beğendim bunu. Eğlendim şu an. Aynen. Ha exit. Yok artık LeBron James yani. Oha. Şöyle çakmazsın mevzuyu biliyor musun? Çok iyi. İnanılmaz çok iyi. Çok iyi. Odaya gireceğim. Ee, şurada bir şey var sanki. Exit temporary mi? Ha, sanırım çıkış başka bir yere taşındı gibi bir şey yazdı. Şunu da patlatmadan gitmeyeyim. <laughs> O o evet. Ee, Mindfuck'a başlıyoruz. Hazır mısınız? E, şu andan itibaren ben nedense başladığımızı hissettim. Ee, aa, oralarda bir şeyler var. Ben oraya geçebilir miyim ki? Oy dur. Şunun üstüne çıkıp çık çık. Anan olmuyor. Dur. Şöyle çıksak. Yok yok. Zorlamaya gerek yok. Ha, basamak yapsak. Oha. Kaç.
Aa, aa aslında oldu da bir dakika. Şöyle, şöyle olursa benim işime gelir biliyor musun? Lan çok mu dik? Aynen çok dik oldu, dur. Ay dur, bu da çok yatay oldu. Lan. Gene çok dik oldu. Dur dur bir dakika, yapacağım ben onu. Şu, aa, herhalde çıkarım ya. Hah çıktım. Ha, gene bir. Bu ne? Bu neymiş?
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and I'd like to talk to you about being special.
Hmm.
So special, in fact, that we have no idea where you are. But not to worry, we're working on it.
Abi ama bu bir saçmalıktır. Arkadaş rüya terapisine sokuyorsun. Benim nerede olduğumu senin bilmen gerekiyor. Ya kaybolursam? Zebaniler götümden neyse. Onun devamını söylemek istemiyorum. Evet. Bu ne? Bu ne? Leke mi bu? Ne bu? Aa. Hadi canım. Dur. Ee, e, nasıl yapacağım? Dur, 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 dur. Dur, böyle değil. Oo, çok iyi. Ee, fazla iyisin abi. Oyun gerçekten iyi. Abi bak, böyle oyunlar iyi ya. Ben seviyorum böyle oyunları. Gerçekten çok seviyorum yani. Beyin yakıyor ama hoşlar yani. Heh, tamam. Ee, aha. Aa, ama bunun burası yok. Oh, bu da duvarmış zaten. Hmm, vazo. Kesin bir şey var burada. Ne var? Ha, dur dur. Şöyle mi? Aynen aynen. Bakayım. Oo, çok iyi. Dur. Mis. Haydi gidiyoruz. Ha, bu da <laughs> şöyle oyunlarda her şeyden bir şey çıkmasını seviyorum. Gerçekten. Şunu şuraya, bunu da buraya koyduk mu? I Q dört bin beş yüz. Hadi bakalım. Dur, oradan çıkarsın sen. Sen aslansın, sen kaplansın, çıkarsın. Ya Allah belanı versin ya. Ee, dur. Dur, o kadar da küçülme.
Ah tamam. Tamam tamam çıktım. Güzel. Ama dur. Alayım, belki lazım olur. Şunu almayacağım da bunu alayım ben. Lazım olur. Öyle müzikleri iyiymiş bu arada. İnşallah benim sesim bastırmıyordur ama muhtemelen bastırmaz. Şöyle. Ses problemini çözdüm. Biraz bastı geliyor. O işte arkayı kapatmak için bas koymam gerekti biraz. Ona yapacak bir şeyim yok. Perception is reality. Ha. Aa dur, kendisi yaptı. Vallahi ben o oyunu ben burada durdurayım. Hatta save alsın. Alsana. Al, durduracağım.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and I'm just popping in to give you a quick update on where you are.
Heh. Dur dinleyeyim şunu. Ha.
We still don't know, but please keep moving forward, and hopefully you prefer frequent updates to being reminded that you are completely lost.
Salak. Kaybettin beni. Şimdi ara babam ara, değil mi? Neyse. Ben burada videoyu bitireyim artık. Ee, tadımlığın anlamı kalsın. Ee, isterseniz yani canım isterse seri yaparım, istemezse yapmam, bilmiyorum. Tadımlığa koyacağım ama. Olmazsa da tadımlıktan çıkarıp Superliminal birinci bölüm diyebilirim. Hadi görüşürüz. Bay bay.